Herkese merhaba. Bu videomuzda iki bin yirmi yılında yapılmış olan özel güvenlik sınav sorularından derlemiş olduğumuz güvenlik tedbirleri konusuyla ilgili ikinci kırk soruya yer vereceğiz. Güvenlik tedbirleriyle ilgili bir özel güvenlik sınavında en az yirmi adet soru sorulmaktadır. iki bin yirmi yılında dört adet özel güvenlik sınavı yapıldı. dört adet özel güvenlik sınavından derlemiş olduğumuz seksen soruyu iki video halinde sizlere hazırladım. Bu ikinci videomuzda kırk ile seksen arası sorulara yer vereceğiz. Sorularımız şu şekilde. Soru kırk bir. Özel güvenlik görevlisi Ahmet ile Mehmet görevli oldukları alışveriş merkezi girişinde yaptıkları kontrolde bir şahsın üzerinde taşınması yasak ve suç olan bıçak ele geçirmişlerdir. Bu suç unsuru bıçakla ilgili olarak hangi tutanağı düzenlemeleri gerekir? A. Emanete alma tutanağı. B. Muhafaza altına alma tutanağı. C. Yakalama tutanağı. D. Zor kullanma tutanağı. E. Teslim, tesellüm tutanağı. Özel güvenlik görevlilerinin yaptıkları kontrolde bir şahsın üzerinde taşınması yasak ve suç olan bıçak ele geçirmesi durumunda düzenlemeleri gereken tutanak emanete alma tutanağıdır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru kırk iki. Görevli oldukları fabrikada devriye görevini yerine getiren özel güvenlik görevlisi Selçuk ile Çetin'in hangi davranışı yanlıştır? A. Fabrikanın hassas bölgelerini kontrol etme. B. Şüpheli şahısları izleme. C. Çevre ile iyi iletişim içinde olma. D. Trafiği tanzim etme. E. Ayrı güzergah kullanmaları. Görevli oldukları fabrikada devriye görevini yerine getiren özel güvenlik görevlilerinin yanlış olan davranışı D şıkkındaki trafiği tanzim etmeleri doğru cevabımız olacaktır. Soru kırk üç. Kontrol noktalarında eşyaların kontrolleri esnasında aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? A. Eşyalar X-ray cihazı ile kontrol edilmelidir. B. X-ray cihazında görevli personel her zaman dikkatli olmalıdır. C. Kontrol sonucunda suç unsuru tespit edilmesi halinde genel kolluğa bilgi verilmelidir. D. Tespit edilen suç unsurlarına el konulup şahıs gözaltına alınmalıdır. E. Görevli personel kontrol esnasında başka işlerle ilgilenmemelidir. Saymış olduğumuz şıklardan kontrol noktalarında eşya kontrolleri esnasında yapılmaması gereken D şıkkındaki tespit edilen suç unsuruna el konulup şahıs gözaltına alınmalıdır. Doğru cevabımız olacaktır. Soru kırk dört. Aşağıdakilerden hangisi önleme amaçlı yakalamadır? A. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun doksanıncı maddesine göre yakalama. B. Görev alanında haklarında yakalama emri bulunanları yakalama. C. Görev alanında haklarında mahkumiyet kararı bulunanları yakalama. D. Kişinin sağlığı bakımından bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama. E. Aramalar sırasında suç unsuru taşıyan kişiyi yakalama.
Saymış olduğumuz şıklardan önleme amaçlı yakalamanın tanımı doğru olarak D şıkkında verilmiştir. Kişinin sağlığı bakımından bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama, önleme amaçlı yakalamadır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru kırk beş. Aşağıdakilerden hangisi nokta hizmetinin temel amaçlarından birisi değildir? A. Çevredeki insanlara güç göstermek. B. Saldırılara karşı görev yapılan bina ve tesisleri korumak. C. Suç işleme eğiliminde olanlara karşı caydırıcı olmak. D. Meydana gelebilecek olaylara müdahale etmek. E. Bölgede yaşayan insanlara güven vermek. Saymış olduğumuz şıklardan nokta hizmetinin temel amaçlardan birisi olmayan A şıkkındaki çevredeki insanlara güç göstermek doğru cevabımız olacaktır. Soru kırk altı. Genel güvenliği korumak, suçları işlenmeden önce önlemek, işlendikten sonra müdahale etmek, vatandaşlara yardımcı olmak üzere sorumluluk bölgesinde gezerek görev yapan görevlilere ne denir? A. Nokta görevlisi. B. Devriye bölgesi. C. Devriye. D. Kontrol görevlisi. E. Koruma görevlisi. Genel güvenliği korumak, suçları işlenmeden önce önlemek, işlendikten sonra müdahale etmek, vatandaşlara yardımcı olmak üzere sorumluluk bölgesinde gezerek görev yapan görevlilere devriye görevlileri denir. Doğru cevabımız C şıkkı devriye olacaktır. Soru kırk yedi. Genel kolluğun denetimi ve gözetiminde özel güvenlik görevlileri tarafından hava meydanlarından yapılan aramaya ne denir? A. Adli arama. B. Önleme araması. C. Üst araması. D. İdari arama. E. İş yeri araması. Genel kolluğun denetimi ve gözetiminde özel güvenlik görevlileri tarafından hava meydanlarından yapılan aramaya önleme araması denir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru kırk sekiz. Kamu düzeninin korunması, suçların önlenmesi, özel dikkat gösterilmesi gereken belirli yerlere karşı yapılabilecek saldırıların önlenmesi ve çevre sakinlerine güven verilmesi amacıyla özel olarak belirlenmiş, belirli ve sınırlı bir alanda kurulan görev yeri aşağıdakilerden hangisidir? A. Kişi noktası. B. Araç noktası. C. Kontrol noktası. D. Nokta. E. Devriye noktası. Kamu düzeninin korunması, suçların önlenmesi, özel dikkat gösterilmesi gereken belirli yerlere karşı yapılabilecek saldırıların önlenmesi ve çevre sakinlerine güven verilmesi amacıyla özel olarak belirlenmiş, belirli ve sınırlı bir alanda kurulan görev yeri noktadır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.
Soru kırk dokuz. Suç işlemeye çalışan kişiler ile suç işlemeye elverişli eşyaları bulmak amacıyla kişilerin üstünde, araçlarında veya mekanlarında yapılan araştırma ve kontrol işlemine ne denir? A. Emanete alma. B. Arama. C. Yakalama. D. Muhafaza altına alma. E. Zor kullanma. Suç işlemeye çalışan kişiler ile suç işlemeye elverişli eşyaları bulmak amacıyla kişilerin üstünde, araçlarında veya mekanlarında yapılan araştırma ve kontrol işlemine arama denir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru elli. Aşağıdakilerden hangisi devriye çeşitlerinden birisi değildir? A. Yaya devriye. B. Bisikletli devriye. C. Motosikletli devriye. D. Olağan devriye. E. Atlı devriye. Saymış olduğumuz şıklardan devriye çeşitlerinden birisi olmayan D şıkkındaki olağan devriye doğru cevabımız olacaktır. Soru elli bir. Aşağıdakilerden hangisi nokta görevlisinin görev yerinde dikkat etmesi gereken hususlardan değildir? A. Sorumluluk alanında meydana gelen olaylara hemen müdahale eder. B. Sorumluluk alanı dışında meydana gelen olayları amirine ve genel kolluğa bildirir. C. Görev bitiminde devir teslim yapmadan noktadan ayrılabilir. D. Nokta görevlisi noktasının civarında yirmişer adımlık mesafede dolaşabilir. E. Nokta görevlisi zorunluluk olmadıkça nokta içine kimseyi almaz. Nokta görevlisinin görev yerinde dikkat etmesi gereken hususlardan olmayan C şıkkındaki görev bitiminde devir teslim yapmadan noktadan ayrılabilir doğru cevabımız olacaktır. Soru elli iki. Aşağıdakilerden hangisi tutanağın bölümlerinden değildir? A. Giriş. B. Başlık. C. Tarih. D. Sonuç. E. Sunum. Saymış olduğumuz şıklardan tutanağın bölümlerinden olmayan E şıkkındaki sunum doğru cevabımız olacaktır. Soru elli üç. Aşağıdakilerden hangisi sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanun kapsamında özel güvenliğin spor alanındaki görevlerinden değildir? A. Genel kollukla birlikte spor alanının iç güvenliğini sağlamak. B. Spor alanlarında ateşli silah taşımak. C. Spor alanı girişinde genel kolluğun gözetim ve denetiminde arama yapmak. D. Spor alanlarına sokulması yasak maddelerin içeri sokulmasına engel olmak. E. Spor alanı içerisinde düzeni bozucu davranışta bulunanları müsabaka güvenlik amirine bildirmek. Saymış olduğumuz şıklarda sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanun kapsamında özel güvenliğin spor alanındaki görevlerinden olmayan B şıkkındaki spor alanlarında ateşli silah taşımak doğru cevabımız olacaktır.
Soru elli dört. Aşağıdakilerden hangisi devriye görevlilerinde bulunması gerekli araç ve gereçlerden değildir? A. Cep telefonu. B. Kelepçe. C. Düdük. D. Cop. E. El feneri. Saymış olduğumuz şıklardan devriye görevlilerinde bulunması gerekli araç ve gereçlerden olmayan A şıkkındaki cep telefonu doğru cevabımız olacaktır. Soru elli beş. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin görev alanlarında dikkat edecekleri hususlardan değildir? A. Görev alanlarını dikkatli bir şekilde gözlemlemesi. B. Şüpheli şahıslara duyarlı olması. C. Şüpheli paketlere duyarlı olması. D. Şüpheli araçlara duyarlı olması. E. Olayın tespiti halinde genel kolluğa bilgi vermemesi. Saymış olduğumuz şıklardan özel güvenlik görevlilerinin görev alanındaki dikkat edecekleri hususlardan olmayan E şıkkındaki olay tespiti halinde genel kolluğa bilgi vermemesi doğru cevabımız olacaktır. Soru elli altı. Devriye görevine çıkmadan önce amirler tarafından özel güvenlik görevlilerinin görevle ilgili genel ve özel olarak bilgilendirilmeleri aşağıda belirtilen devriye öncesi hazırlık aşamalardan hangisine girer? A. Kişisel hazırlık. B. Fiziksel hazırlık. C. Zihinsel hazırlık. D. Psikolojik hazırlık. E. Sosyolojik hazırlık. Devriye görevine çıkmadan önce amirler tarafından özel güvenlik görevlilerinin görevle ilgili genel ve özel olarak bilgilendirmeleri devriye öncesi zihinsel hazırlık aşamalarına girmektedir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru elli yedi. Aşağıdakilerden hangisi önleme amaçlı arama değildir? A. Suç işlemeye çalışan kişileri ele geçirmek için yapılan arama. B. Yaralama olayında kullanılan suç aletini bulmak için yapılan arama. C. Suç işlemeye yarayan araçları ele geçirmek için yapılan arama. D. Suçları önlemek için yapılan arama. E. Genel asayiş ve emniyeti sağlamak için yapılan arama. Saymış olduğumuz şıklardan önleme amaçlı arama olmayan B şıkkındaki yaralama olayında kullanılan suç aletini bulmak için yapılan arama doğru cevabımız olacaktır. Soru elli sekiz. Görev alanı içinde bir olaya müdahale eden özel güvenlik görevlisi Ahmet, olayla ilgili aşağıdakilerden hangisini yapamaz? A. Olay yerinin ve delillerin korunmasını sağlar. B. Suç işleyen şüpheliyi yakalar. C. Suç işleyen şüpheliyi gözaltına alır. D. Genel kolluğa bilgi verir. E. Olaya müdahale ederken kişisel güvenliğini de sağlar.
Görev alanı içinde bir olaya müdahale eden özel güvenlik görevlisi Ahmet, olayla ilgili yapmaması gereken C şıkkındaki suç işleyen şüpheliyi gözaltına alması doğru cevabımız olacaktır. Soru elli dokuz. Telsiz konuşmaları ile ilgili hangi ifade doğrudur? A. Konuşmalarda rütbe kullanılmalıdır. B. Mesajlar uzun olmalıdır. C. Telsizin sesi fazla açılmalıdır. D. Konuşmalarda isim kullanılmalıdır. E. Konuşmalar kod üzerinden yapılmalıdır. Saymış olduğumuz şıklardan telsiz konuşmaları ile ilgili doğru olan ifade E şıkkındaki konuşmalar kod üzerinden yapılmalıdır. Doğru cevabımız olacaktır. Soru altmış. Delillerin toplanması yetkisi ve görevi aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Olay yerine gelen ilk ekibe. B. Çevre güvenliğini sağlayan ekibe. C. Özel güvenlik amirine. D. Özel güvenlik görevlilerine. E. Olay yeri inceleme ekibine. Saymış olduğumuz şıklardan delillerin toplanması yetkisi ve görevi olay yeri inceleme ekibine aittir. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Soru altmış bir. Aşağıdakilerden hangisi alışveriş merkezinde devriye görevini ifa eden özel güvenlik görevlisinin göreviyle bağdaşır? A. Devriye görevi sırasında sabit etrafı görebileceği bir noktada beklemek. B. Mümkün olduğu kadar görünmez olmak ve olay olunca meydana çıkmak. C. Olay durumunda önce müdahale etmek ve sonra kolluğu aramak. D. Ziyaretçilerin boşalan alışveriş araçlarını toplamak. E. Devriye görevini aksatmadan vatandaşları alışverişe yönlendirmek ve alışverişlerine yardımcı olmak. Saymış olduğumuz şıklardan alışveriş merkezinde devriye görevini ifa eden özel güvenlik görevlisinin göreviyle bağdaşan C şıkkındaki olay durumunda önce müdahale etmek ve sonra kolluğu aramak doğru cevabımız olacaktır. Soru altmış iki. Aşağıdakilerden hangisi olay yerine girilmemesinin sebeplerindendir? bir. Delilleri bozmamak. iki. Delilleri değiştirmemek. üç. Delillerin olay yeri dışına çıkmasını engellemek. Saymış olduğumuz seçeneklerden olay yerine girilmemesinin sebeplerinden olan bir, iki ve üçtür. Yani doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Soru altmış üç. Aşağıdakilerden hangisi olay yerinde elde edilen biyolojik bulgudur? A. Yapıştırıcı madde. B. Kan. C. Parmak izi. D. Kovan. E. Araç lastik izi. Saymış olduğumuz şıklardan olay yerinde elde edilen biyolojik bulgu B şıkkındaki kandır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru altmış dört. Özel güvenlik görevlisi görev alanı içerisinde devriye görevini ifa ederken şüpheli bir pakete rastlaması durumunda aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması yanlıştır?
A. Çevre emniyetini alması. B. Genel kolluğa derhal bilgi vermesi. C. Havanın yağışlı olması nedeniyle şüpheli paketi kapalı alana alması. D. İlgisiz kişilerin şüpheli pakete yaklaşmasına engel olması. E. İlgisiz kişilerin görüntü almasına izin vermemesi. Saymış olduğumuz şıklardan özel güvenlik görevlisinin görev alanı içerisinde devriye görevini ifa ederken şüpheli bir pakete rastlaması durumunda yapmaması gereken davranış C şıkkındaki havanın yağışlı olması nedeniyle şüpheli paketi kapalı alana alması doğru cevabımız olacaktır. Soru altmış beş. İlk ekip olan özel güvenlik görevlileri Hakan ve Sezgin görev alanı içerisinde bir olayla karşılaştıklarında aşağıda yer alan davranışlardan hangisini yaptıklarında yetki aşımına girer? A. Olaya müdahale ederek devamını önlemek. B. Olayla ilgili genel kolluğa ivedi bilgi vermek. C. Olay yerini ve delillerini muhafaza etmek. D. Olay yerindeki delilleri toplayarak genel kolluğa teslim etmek. E. Şüpheli şahısları yakalayarak genel kolluğa teslim etmek. İlk ekip olan özel güvenlik görevlilerinin görev alanı içerisinde bir olayla karşılaşmaları durumunda yetki aşımına girecek olan davranışları D şıkkındaki olay yerindeki delilleri toplayarak genel kolluğa teslim etmek doğru cevabımız olacaktır. Soru altmış altı. Not defteri tutulması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Not defterinin kapağının iç tarafına düzenleme tarihi ve sahibinin ismi yazılmalıdır. B. Alınan bilginin zamanı, şahısların güvenlik derecesi yazılmalıdır. B. Alınan bilginin zamanı, şahısların güvenilirlik dereceleri yazılır. C. Olayda sadece tanığın değil, konuşulan herkesin ismi kaydedilmelidir. D. Notlar el yazısı ile yazılmalıdır. E. Kişisel düşünce ve yorum katılarak taraflı not alınabilir. Not defteri tutulması ile ilgili verilen bilgilerden yanlış olanı E şıkkındaki kişisel düşünce ve yorum katılarak taraflı not alınabilir. Doğru cevabımız olacaktır. Soru altmış yedi. Özel güvenlik görevlileri Yasemin ile Selma görev alanı içerisinde meydana gelen bir olayla ilgili aşağıdaki hangi tutanağı düzenleyemez? A. Olay tespit tutanağı. B. Yakalama tutanağı. C. Arama tutanağı. D. Suçüstü tutanağı. E. Teşhis tutanağı.
Özel güvenlik görevlilerinin görev alanı içerisinde meydana gelen bir olayla ilgili düzenleyemeyecekleri tutanak E şıkkındaki teşhis tutanağı doğru cevabımız olacaktır. Soru altmış sekiz. Aşağıdakilerden hangisi zor kullanmanın ilk aşamasıdır? A. Boyalı veya basınçlı su kullanma. B. Bedeni kuvvet kullanma. C. Cop kullanma. D. Silah kullanma. E. Gaz kullanma. Saymış olduğumuz şıklardan zor kullanmanın ilk aşaması B şıkkındaki bedeni kuvvet kullanma doğru cevabımız olacaktır. Soru altmış dokuz. Aşağıdakilerden hangisi tutanağın bölümlerinden biri değildir? A. Başlık bölümü. B. Sayı bölümü. C. Tarih bölümü. D. İmza bölümü. E. Giriş bölümü. Saymış olduğumuz şıklardan tutanağın bölümlerinden biri olmayan B şıkkındaki sayı bölümü doğru cevabımız olacaktır. Soru yetmiş. Yakalama tutanağında belirtilmesi gereken aşağıdaki hususlardan hangisi yanlıştır? A. Yakalama nedeni belirtilir. B. Elde edilen delillerden bahsedilir. C. Yakalama esnasında şahıs yaralandıysa belirtilir. D. Direnme neticesinde zor kullanılmışsa belirtilmez. E. Yer ve zaman belirtilir. Saymış olduğumuz şıklardan yakalama tutanağında belirtilmesi gereken hususlardan olmayan D şıkkındaki direnme neticesinde zor kullanılmışsa belirtilmez doğru cevabımız olacaktır. Soru yetmiş bir. Olay yerinde olayla bağlantısı olabilecek bir otomobil var ise aşağıdakilerden hangisi ilk ekibin bununla ilgili alması gereken tedbirlerden biri değildir? A. Gerekirse aracın başında beklemek üzere bir personel bırakılmalıdır. B. İçi karıştırılmamalıdır. C. Etrafına güvenlik şeridi çekilmelidir. D. Trafiği aksatmayacak şekilde müsait bir yere çekilmelidir. E. Genel kolluğa bilgi verilmelidir. Olay yerinde olayla bağlantısı olabilecek bir otomobil var ise ilk ekibin bununla ilgili alması gereken tedbirlerden biri olmayan D şıkkındaki trafiği aksatmayacak şekilde müsait bir yere çekilmelidir. Doğru cevabımız olacaktır. Soru yetmiş iki. beş duyu organımızla alınan bilgilerin yazılı olarak kağıtlara geçirilmesine ne ad verilir? A. Not alma. B. Tutanak. C. Rapor. D. İfade alma. E. Günlük.
Beş duyu organımızla alınan bilgilerin yazılı olarak kağıtlara geçirilmesine not alma adı verilir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru yetmiş üç. Aşağıdakilerden hangisi devriyenin koruyucu görevlerinden değildir? A. Yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmek. B. Görev alanında bulunan tesisleri kollamak. C. Kişilerin can ve mal güvenliğini sağlamak. D. Suça meyilli olan şüpheli kişileri gözlemlemek. E. Sabotaj yapabilme ihtimali olan yerleri kontrol etmek. Saymış olduğumuz şıklardan devriyenin koruyucu görevlerinden olmayan A şıkkındaki yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmek doğru cevabımız olacaktır. Soru yetmiş dört. Aşağıdakilerden hangisi nokta görevi esnasında ihtiyaç duyulacak malzemelerden değildir? A. İlk yardım çantası. B. Kayıt defteri. C. Jammer cihazı. D. Güvenlik şeridi. E. Yangın söndürücü. Saymış olduğumuz şıklardan nokta görevi esnasında ihtiyaç duyulacak malzemelerden olmayan C şıkkındaki jammer cihazı doğru cevabımız olacaktır. Soru yetmiş beş. Güvenlik hizmeti alan kişiyi veya alanı korumak ya da tesisin hassas ve kritik bölgelerinde suçu engellemek, bu bölgede yardım isteyenlere ve yardıma muhtaç olanlara yardım etmek amacıyla kurulan her türlü güvenlik tedbirlerinin alınıp özel güvenlik görevlisinin konuşlandığı sabit yere ne ad verilir? A. Kontrol odası. B. Devriye noktası. C. Acil müdahale odası. D. Personel odası. E. Nokta. Güvenlik hizmeti alan kişiyi veya alanı korumak ya da tesisin hassas ve kritik bölgelerinde suçu engellemek, bu bölgede yardım isteyenlere ve yardıma muhtaç olanlara yardım etmek amacıyla kurulan her türlü güvenlik tedbirinin alınıp özel güvenlik görevlisinin konuşlandığı sabit yere nokta adı verilir. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Soru yetmiş altı. Aşağıdakilerden hangisi fiziki güvenlik unsurlarından değildir? A. Duvar ve beton engeller. B. Tel örgüler. C. Aydınlatma sistemleri. D. Metal dedektörler. E. Taşıt kapanları. Saymış olduğumuz şıklardan fiziki güvenlik unsurlarından olmayan D şıkkındaki metal dedektörler doğru cevabımız olacaktır. Soru yetmiş yedi. Özel güvenlik görevlisinin nokta görevi sırasında yaptığı davranışlardan hangisi doğru değildir? A. Adres soranlara yardımcı olmak. B. Noktanın yirmi adım kadar yakın çevresinde gezinmesi. C. Nokta yakınında dilenci, sarhoş ve seyyar satıcıların bulunmasına izin vermemesi. D. Nokta içerisine ziyaretçisini alıp ağırlaması. E. Nokta alanı ve yakın çevresinde alakasız araçların park etmesine izin vermemesi.
Saymış olduğumuz şıklardan özel güvenlik görevlisinin nokta görevi sırasında yaptığı davranışlardan doğru olmayan D şıkkındaki nokta içerisinde ziyaretçisini alıp ağırlaması doğru cevabımız olacaktır. Soru yetmiş sekiz. Devriye turu öncesi hazırlık aşamaları ile ilgili hangisi doğru değildir? A. Zihinsel hazırlık. B. Sosyolojik hazırlık. C. Teknik hazırlık. D. Psikolojik hazırlık. E. Fiziksel hazırlık. Devriye turu öncesi hazırlık aşamaları ile ilgili doğru olmayan B şıkkındaki sosyolojik hazırlık doğru cevabımız olacaktır. Soru yetmiş dokuz. Aşağıdakilerden hangisi devriye görevini ifa eden özel güvenlik görevlisinde bulunması gereken araç gereçlerden biri değildir? A. Cop. B. Kelepçe. C. Radyo. D. Telsiz. E. El feneri. Saymış olduğumuz şıklardan devriye görevini ifa eden özel güvenlik görevlilerinde bulunması gereken araç gereçlerden biri olmayan C şıkkındaki radyo doğru cevabımız olacaktır. Soru seksen. Şahsın değişmeyen, benzemeyen ve tasnif edilebilen özelliklerden faydalanılarak olay mağduru veya tanıkları ile yapılan mülakatta şüpheli profilin belirlenmesi işlemine ne denir? A. Eşkal tespiti. B. Parmak izi. C. Kimlik. D. Olay tespiti. E. Delil tespiti. Şahsın değişmeyen, benzemeyen ve tasnif edilebilen özelliklerden faydalanılarak olay mağduru veya tanıkları ile yapılan mülakatta şüpheli profilinin belirlenmesi işlemine eşkal tespiti denir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Arkadaşlar bu şekilde özel güvenlik konularından olan güvenlik tedbirleri konusuyla ilgili iki bin yirmi yılında yapılmış sınavlardan derlemiş olduğumuz seksen sorunun sonuna gelmiş olduk. Videomuzun başında da belirtmiş olduğumuz gibi güvenlik tedbirleri konusuyla ilgili sınavlardaki soru dağılımına göre en az yirmi soru sorulmaktadır. Sizlere fayda sağlayabilecek linkleri videonun altında belirttim. Bu videomuzdaki sorular özel güvenlik seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz ve seksen dokuzuncu dönemden derlenmiş olan özel güvenlik, güvenlik tedbirleri konu sınav sorularıdır. Umarım sizler için faydalı ve bilgilendirici bir video olmuştur. Güvenlik tedbirleri konusuyla ilgili ilk kırk soruya sağ taraftaki seçeneğe tıklayarak ulaşabilirsiniz. Güvenlik tedbirleri konu sınav sorularını online test halinde çözmek için sol taraftaki seçeneğe tıklayarak web sitemizden online test halinde çözebilirsiniz. Kanalımıza halen abone değilseniz orta sekmeden kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.